Herkese merhaba. Anahtarlık köşesinde Gökhan Kum'la beraberiz. Bugün izleyici sorularımızı sizin için toparladık. Hızlıca sorularımı arka arkaya soruyor olacağım. Gökhan burada, ben de hazırım. Hadi başlayalım. Gökhan'cığım, ilk sorunu soruyorum. 3 yıllık bir kiracının oturduğu ev kontrat bitimine 20 gün kala satılırsa alan kişi en erken ne zaman mahkemeye verebilir? İçerideki kiracıyı çıkarmak için.
Evet. Harika bir soru çünkü önemli.
Hı hı.
Burada iki tane farklı yöntem var. Yani biz yeni bir ev aldığımızda içerideki kiracıyı çık diyebilmemiz için iki tane ayrı tarih var.
Hı hı.
Bu çok bilinmeyen bir hikaye.
Tamam.
Normalde genelde evi aldıktan sonra bir ay içerisinde ihtar çek ve 6 ay sonra çık de şeklinde biliniyor. Yani 6 ay sonra kiracıya çık diyebiliyoruz diye biliniyor.
Hı hı.
6 ay sonra çıkmazsa tahliye davası açabiliyoruz diye biliniyor.
Tamam.
Ama şimdi burada 20 gün kala ev satın alınmış ya. İkinci yöntem, ikinci tarih kira kontratının bittiği tarihte direkt tahliye davası açabilirsin diye bir hikaye var. İkinci yöntemimiz, ikinci tarihimiz. Hazır 20 gün sonra kira kontratı bitiyorsa kesinlikle böyle bir durumda kiracıya ihtar çekilmez. 20 gün sonra kira kontratı biter bitmez hemen tahliye davası açabiliriz. Yani şunu biliyor olmamız lazım. Biz bir ev satın aldığımızda ya kira kontratının bitmesini bekliyor olacağız tahliye davası için ya da ihtar çekip 6 ay sonraya tahliye davası açma hakkını başlatmamız lazım.
Hı hı. Tamam.
Ama genelde şöyle bir hata yapılıyor. Böyle bir durumda ev satın alınıyor, hemen ihtar çekiliyor. 20 gün sonra çıkartabileceğimiz bir kiracıyı 6 ay daha aslında muhlet vermiş oluyoruz. Burada iki tane ayrı tarihin olduğunu bilmek ve hangi tarih daha yakınsa onu seçmek, onun üzerine gitmek çok çok kıymetli diye cevaplayabilirim.
Doğru. Tamam, o zaman yani hangi durumda bizim için zaman bizim avantajımızaysa aslında o yöntemi seçmek önemli.
Avantajlıysa. Aynen.
Anlaştık. Geldim ikinci soruma. Bu birazcık havuz problemi gibi. Haydi çözelim. Bana ait olan evi babam hastayken duygusal bir şekilde oldukça düşük bir rakama kiraya vermiş. Babam vefat edeli 3 yıl oluyor. Kontrat ise 3,5 yıllık. Kiralar annemin hesabına yatıyor. Çevre evlerde kira fiyatları 20 bin lirayken burası 2500 TL'ye kira ödüyor. Çıkmaması sorun değil ama en azından dengeli bir kira rakamı olmasını istiyoruz diyor burada ev sahibimiz. Ne yapalım diyor.
Burada bir sürü şu an konu var.
Bayağı yani aynen.
<laughs> Aynen.
Bakalım havuz kaç saatte dolar bakacağız şimdi.
Şöyle, şimdi kiraya verenle tapu sahibi, mülk sahibi aynı kişi olmak zorunda değil.
Tamam. Bunu önceden konuşmuştuk.
Yani burada, evet, burada baba vefat etmiş ama önceden kiraya o vermiş. Herhangi bir problem yok.
Hı hı.
Yani kira kontratını baba da verebilirdi, vermiş. Yani bundan dolayı yanlış kişi kiraya vermiş, tapu sahibi kiraya veren aynı kişi değil diye bir yol yok yani.
Tamam. Tamam.
Önce açıklayayım.
Burayı kapattık.
İki, kiralar anne üzerine yatıyor.
Hı hı.
Bunda da herhangi bir problem yok. Yani eğer mülk sahibi bunun bir itirazı yoksa, yani çocuk buranın tapu sahibi bir itirazı yoksa annenin üzerine kiralar yatabilir.
Hı hı.
Sadece burada mali bir konu. Annenin vergi ödemesi gerekiyor. Yani gelir vergisini ona çıkıyor.
Ona çıkıyor.
Yani kim kiraları topluyorsa onun gelir vergisi söz konusu.
Tamam. Ödemesi lazım.
Okey, bunu da konuştuk.
Tamam.
Şimdi Ev sahibinin yani çocuğun asıl maksadı kiracı çıkarmak değil.
Aynen.
20 bin lira rayici olan bir yerde 2500 liraya oturuyor. Bundan rahatsızım diyor.
Aynen.
Asıl özetimiz de bu.
Aynen. Makul bir yere diyor, bunu çekelim.
Makul bir yere. Evet, o zaman biz neye bakmamız lazım? Kira tespit davası açabilmemiz için süreye bakmamız lazım. 3,5 yıl önce kira kontratı yapılmış.
Doğru.
O yüzden burada da bir şey yapamıyoruz. 1,5 yıl daha beklememiz gerekiyor.
Bekleyeceğiz.
1,5 yıl sonra bekledikten sonra kira tespit davası açabiliriz.
Hı hı.
Burada sadece şöyle bir parantez açmak lazım. Eğer kira kontratında kira artış maddesi yoksa bu 5 yıl dolmadan önce ihtar çekmesini öneririm.
Hı hı.
Ama kira artış maddesi varsa, yani her yıl kiralar şu şekilde artacaktır diye bir madde varsa fark etmez.
Hı hı hı.
5 yıl dolduktan sonra istediği zaman kira tespit davasına başvuru yapabilir. Başvuru yaptıktan sonra ikinci versiyonunda kira dönemin başından itibaren geriye dönük kira farklarını ev sahibi alabilir. Bu biraz bilinmeyen bir konu. Yani kira tespit davasında kira artış maddesi varsa ta başından itibaren işlemesi de herhangi bir problem yok ama artış maddesi yoksa kira dönemin başından itibaren o farkları almak adına kira dönemine girmeden önce ihtar ya da mahkemenin açılmış olması lazım.
Tamam.
Kira artışımızla alakalı herhangi bir madde yok. Ben senin kiranı arttıracağım. Yeniden kira tespit davası yapacağım. Haberin olsun. Kira dönemi başlamadan önce haberin olsun gibi algılayabiliriz.
Hı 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 hı.
Öbüründe zaten bizim artış maddemiz vardı. Ben kira bedeline razı değilim. Bu aradaki farktan istiyorum diye dava açıyoruz. Aslında iki davanın farklı bir matematiği var.
Hı hı. İkisi farkı var. Aynen.
O yüzden bu ince detay genelde bilinmiyor.
Önemli.
Bunu da böyle altını çizmek istedim.
Peki, bu nüansları da Gökhan Kum'dan öğrendiğimize göre şimdilik anahtarlık köşemizi kapatabiliriz diyorum.
Peki, o zaman haftaya salı günü faydalı bilgilerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.